Tanjant x sormuş. Şuraya B açısı dersek, şuraya da A açısı dersek. Bak büyük üçgenden tanjant B'yi görebiliyorsun değil mi? B açısının tanjantı karşısı 5, komşusu 2, 5 bölü 2. Peki tanjant A ne? Şuradaki üçgenden 3 bölü 2. Ben aslında x açısını şöyle tanımladım. B'nin A'dan farkı x açısı B eksi A oldu. Yani ben tanjant x değil de tanjant B eksi A'yı bulacağım. Çünkü x ile B eksi A aynı şey. Dolayısıyla tanjant B eksi A formülünü kullanayım. Tanjantın fark formülü. Bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Tan B eksi tan A bölü 1 artı tan B çarpı tan A. Şimdi bunu uygulayalım çok hızlı bir şekilde. Tanjant B 5 bölü 2 eksi tanjant A 3 bölü 2 1 artı 5 bölü 2 ile 3 bölü 2 çarptım 15 bölü 4 oldu. Yukarısı 5 bölü 2'den 3 bölü 2 çıkartacağız. 2 bölü 2 olacak yani 1 olacak. Aşağısı 4'te 1 çarptık 4, 15'e gittik 19 bölü 4 oldu. Tabi bunu takla attıracağız. Birinci aynı yazdık 1 bölü 1. İkinci takla attırdık 4 bölü 19 oldu. Cevabımız A şıkkı. Şimdi arkadaşlar bu tür sorular zaten bariz kendi belli ediyor. Bu tanjantın toplam fark formülü. Doğru harflenme, doğru çözüm, doğru denklemle işlem hatası yapmazsanız bu soruları gayet rahat yapabilirsiniz.